Gençler, yollar nasıl? Burası Karlıova. Antep'ten Ardahan'a doğru gidiyoruz. Burası Karlıova. Biraz sonra Çat, Erzurum ama yollar çok kötü. Bugün zannediyorum ayın beşi mi altısı mı altı, beş Şubat, beş Şubat mı altı Şubat Perşembe günü. Yollar böyle bazen iyi, hiçbir şey yok. Bazen böyle olduğu gibi buz. Çat Erzurum diyor. Burası Karlıova. Buraya kadar fazla bir şey yoktu. Burada yukarıda şeyden beri bayağı bir böyle. İşte yukarıda çok güzel bir yer vardı. Oraya çekemedim. Bir şey yapamadım. Karlı yollar, kar, sis, her şey var. <laughs> Bakalım. Gidiyoruz bakalım. Çekebildiğim yere kadar çekeyim. Bir önceki şeyde Pınarbaşı'ndaki videoda da şey yaptım. Tabii tedbirimizi alacağız biz. Takdir Allah'tan. Yani kar lastiği olmadan imkanı yok, bu yollarda gidilmez. Baksana rüzgar nasıl esiyor soldan sağa doğru. Karşıdan tek tük var. Kamyoncular falan zaten hiç dinlemiyor. Otobüsçüler, kamyoncular, adamlar alışmış. Paldır küldür gidiyor. Zaten böyle sisli yollarda, böyle yollarda önüne bir tane kamyoncu alacaksın. Onun peşine gideceksin. Hızımız altmış kilometre. Aşağı yukarı bakalım nereye kadar. Ee, İnşallah mahsur kalmayız. Saat akşam beş. Burası Bingöl ve Erzurum arası. Bingöl'den sola dönüyorsunuz. Erzurum yoluna, şeye Muş yoluna değil, sol tarafa dönüyorsunuz. Bakın böyle olduğu gibi her taraf kar. Bakın buralarda da böyle millet buralarda yaşıyor yani. Allah kolaylık versin. Ama alışmışlar tabii yani.
Evet, Karlıova'ya çıkıyoruz. Demek boşu boşuna Karlıova demiyorlar. Hiçbir yerde bir şey yoktu. Çok azdı. Yanlarda var ama yollarda yoktu. Mesela burası videoda gördüğünüz gibi yani yollarda da var. Rüzgar çok etki ediyor. Tamam hani kar yağışı da rüzgar estiği zaman bak soldan sağa doğru, soldan soldan diyordu ya, soldan soldan geliyor. Karşı her taraf dağ. Hiçbir yer görünmüyor. Her taraf bembeyaz. Malatya'nın Malatya'ya kadar bir şey yoktu. Yo, Malatya'da da az bir şey vardı. Yollarda yok da kenarda. Ondan sonra e, fazla bir şey yoktu. Ara ara burada çoğaldı. Bak rüzgar nasıl esiyor. Şey yapan, ben de bir an önce Erzurum'u geçeyim diyorum ki geceye kalmayalım yani. Gece ayaz yapar. Daha çetin oluyor gece. Çat Erzurum, sağda Varto Muş. Gençler bu yolları biliyor musunuz? Ben geçenlerde bu yolu yaz aylarında mı ne gelmiştim? Çok güzel o zaman. <laughs> Evet, çok güzel. Şimdi de güzel. Şimdi de güzel ama işte böyle riskleri var yani. Belki bazılarınız kızıyor zaten. E, kızıyor böyle arabayı hem kullanırken. Otomatik pilota bağladım arabayı, öyle çekiyorum, yanlış anlamayın. Çat elli altı, Erzurum yüz altı diyor. Şimdi buraların en kötü yanı bir kaydırsın sağ taraf falan uçurum. Seni ancak sonbaharda bulurlar burada. Ya da ilkbaharda, neyse. Bakın yollar böyle olduğu gibi kar. Burası bayağı şey. Yani uzun Yola çıkacaklar. Aman kış lastiği olmadan zincir falan hikaye. Zincir de tabii gerekli ama zincire kadar zincire kadar şey lastiği önemli. Kar lastiği. Bir de şey yapacaksınız yani böyle ara ara deneyeceksiniz o lastiği böyle kar üzerinde müsaitken arkası markası böyle yirmi kilometre otuz kilometre hızla giderken falan böyle bir fren frene şey yapacaksınız, basacaksınız. Otomatik pilotu devre dışına aldım. Şu an üçe atacağım arabayı. Ben de devirsiz kullanırım arabayı. Neyse bakalım. Birisi yolda kalmış burada, bakalım. Korna çalalım. Zincir mi takıyor lan bu? Zincir takıyorsa yandık ha. Zincir mi takıyor lan bu? Oo. Adam da yardım ediyor galiba buna. Zincir takıyorsa biz yandık ha. Ama inşallah aşağılara doğru. Bak demin kar küreme makinesi geçti şeye. Solda, soldan şeritten. Bak geçti beş dakika, on dakika önce bak yine dolmuş. Gençler videoyu kapatıyorum. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.